Abi sence bu sene sosyete yılbaşında nereye rağbet edecek? Saint Moritz mi, Şarm El Şeyh mi?
İkisini de bilmiyorum lan. Neresi oralar?
Peki abi sana bir soru daha. Sence bu sene kürk out mu in mi?
Ya Sertaç coştun yine ha. Oğlum resimlerine bak, alttaki yazıları okuma ya.
Oo abi bak. Bu manken kızı şarkıcı sevgilisinin menajeriyle basmışlar.
Nerede basmışlar?
Şu arka sokaktaki kafede basmışlar abi.
Ne yapıyorlarmış kafede?
E kahve içiyorlarmış abi. Zaten sadece kahve içiyoruz, ne var ki bunda demişler.
Ya Sertaç bırak Allah aşkına ya. Zaten meteliğe kurşun atıyoruz, bir de bununla mı uğraşacağız şimdi ya? Bize ne be kardeşim ya? Zaten Selin'i bağlamak üzereyim. Yakında yine başlar şaraplı deniz ürünlü günler. Cepte de delik var biliyorsun. Ne yapacağız bilmiyorum yani.
Abi bu sitcom oyunculuğu bozdu seni ya. Olmadı abi o iş.
Olmaz tabii abi ya. Oyunculuk hammallıkmış vallahi Sertaç. Ruhunu ver, bedenini ver, imajını ver, karşılığında tıraş. Hiç. Bize böyle oturduğumuz yerden böyle Nişantaşı'ndan para kazanabileceğimiz tıkır tıkır bir iş lazım abi. Ne bu ya? Nereye bakıyorsun sen?
Abi Tuğçe Kazas. Vitrine bakıyor baksana. Güzel kızmış abi.
Allah sahibine bağışlasın vallahi. <laughs> Oğlum burası Nişantaşı. Elini böyle sallasan ünlüye çarpıyor. Lan Sertaç.
Efendim abi?
Senin fotoğraf makinen var mı lan evde? Ne haber lan? Neler yakaladın?
Abi süper fikirmiş Nişantaşı'nda dolaşmak ya. Herkes burada. Film bitti neredeyse abi.
Oğlum bende de bir sürü popçu, iki manken, iki de politikacı eşi var ha.
Abi bende de holding veliahtları, müteahhit kızları ve iş adamı eşleri var.
Sen nereden tanıyorsun lan bunları?
Abi bütün gün dergilerde okuyor okuyor tanıdık hepsini zaten yani.
<laughs> Gazetelerle konuştun mu?
Konuştum abi. Yıldız Gazetesi tamam abi. Haberin değerine göre fiyat biçeceklermiş.
Yaşa lan Sertaç. Oğlum nasıl düşünemedik ya? İşe bak kebap be. Çık öğlenleyin Nişantaşı'na, kafedir vardır dolaş. Çek çek resimleri. Küt ver, mesai de bitti. <laughs>
Abi soranlara da gazeteci izleriz değil mi abi?
Gazeteciyiz tabii abi ya. Ne olacak ya?
Biz de abi.
<laughs> Selin'cim bak yavrum anlatamıyorum sana. Kutunun içinden şakkadanak bir kız çıktı, ben ne yapayım ya? Benim suçum ne? Ya ben bilgisayar falan çıkar zannettim. Kız çıktı. Yarı çıplak biliyorum. Yavrum diyorum ya, hep Aslı'nın ince komploları bunlar diyorum sana, inan bana ya. Toplantıya mı yetişiyorsun? Tamam canım, ben ararım yine seni. Hadi sana da bye. Heh. Oldu bu iş, oldu. <laughs>
Abi sence bu resmin altına ne yazalım?
Bakayım neymiş o?
Şu abi.
Kim bu?
Abi bunu dün çektim ben. Un Kralı'nın kızı.
Un kralın kızı olduğuna göre un prensesi. <laughs> Ne yapıyormuş burada?
A- abi bu mini eteğiyle kafede oturuyor.
Ha, sellüt de var. O zaman şey diyelim, e, un prensesini sellütleriyle yakaladık. <laughs> Ailenin ürünlerinden fazlaca tüketen, ismi neydi bunun?
Dilara abi.
Dilara. O zaman de ki e, Dilara Hanım'ın sellütleriyle başı dertte. Ana başlık. Hemen alt metni veriyorum yavrum. E, genç kızın yakınlarına e, artık unlu mamuller yemek istemiyorum. Bu genç yaşta sellütlerle başım derde girdi bu unlu mamuller e, diye yakınlarına yakındığı e, konuşuluyor.
Abi yakınlarına yakında ifadesi doğru olur mu sence?
Aa, gel işine bak sen lan. Ne bu ya? Edebiyat mı yapıyoruz? Sen de Aslı gibi oldun ha. Yaz.
Yazma abi.
Bak vururum bir tane ha.
Abi sadece arkadaşızların üçünü bir milyara bırakırız size. Aşağısı kurtarmaz abi.
Güzel konuştun Sertaç.
Ya da abi şöyle yapalım. Sadece arkadaşızların yanına sellüt haberi, onun yanına dolarla alışveriş yaptılar haberini size iki milyara bırakalım abi.
Dost işi, dost işi.
Abi dost işi, bizim peşimizde büyük gazeteler var ama biz sizdeki amatör ruhu seviyoruz abi.
Bu iş para için yapılmaz, gönül işi, gönül.
Abi bu iş gönül işi, para için yapılmaz. Hem bunun abi teleobjektifi var, filmi var. E abi bize bir şey kalmıyor. Kurtarmıyor abi. Aşağısı mümkün değil, olmaz yani.
Biz bu işi amatör ruhla yapıyoruz. Daha gece turları yapacağız. Elimizde bomba haberler var, bekletiyoruz.
Abi bekletiyoruz, elimizde bomba haberler var. Kim abi? Ha, gönderdiğimiz yazıları tanıdık bir yazar yazıyor abi. Hanım yazar. Yok, Güzin abla değil abi. İffet abla diyebiliriz kendisine. İffet abla abi, evet. Eyvallah.
Ne olmuş?
Buna ne yazalım abi?
Şey yaz, Çağla Şikel'i babası yaşındaki sevgilisiyle yakaladık.
İyi de bu Çağla Şikel değil ki abi.
Benziyor Sertaç.
Tamam da değil abi. Ama galiba bunlar harbiden baba kız abi. Bu adam tereyağı kralı.
Ya oğlum Sertaç, uzatma ya. Aa, şeker var, un var. Helva yapamıyoruz ya. Sana ne? Biz bakalım paramıza kardeşim ya. Yaz ne diyorsam onu yaz. Arıza çıkarırlarsa benzettik deriz.
Abi bir de böyle durup da poz verenler var. Onlara ne yazalım?
Böyle bir şık rüküşler falan sayfası ya.
Doğru söylüyorsun abi. Seda Hanım'ın ayakkabısı iyi ama elbisesinin kupu kilolarına hiç uymuyor. Böyle daha çizgili bir model denese bence fevkalade iyi olur şeklinde, değil mi abi?
Bravo Sertaç, bravo. Ulan var ya, gazeteci olacakmışız biz zamanında, şimdi paraya para demiyorduk be. <laughs> Onun kulbu bunun şekeri. Yürü gitsin kardeşim.
Yürüyoruz abi.
Yürü abi.
Abi piyasadaki malın yarısını biz veriyoruz ya. Basın imparatorluğu olduk bir nevi Volkan.
Bir dakika oğlum. E, Yaprakçım, e, canım benim. E, sana karşı sevgim e, bitmiş değil. O, o- olmaz mı? Var sevgim yavrum. Tabii var. E, ama beni de anla yani. E, benim de durumum zor. Zor.
Yok, başka birisi yok yavrum. Ee, kim olacak? Saçmalama ya. Yaprakçım, ben daha biten ilişkimizin travmasını, şokunu atmaya çalışıyorum üzerimden. Kendimle barışmaya çalışıyorum. Evet, yani bir nevi kendimle baş başa kalma dönemi diyebiliriz buna Yaprakçım. Aha. Ee, ol, oldu ben seni ararım Yaprakçım. Oldu. Selin, ee, ne haber canım? Hoş geldin. Ee, umarım bu sefer e, muhallebiler için değil benim için gelmişsindir.
Ah, vallahi ikisi de olabilir. Bilmem ki. O da olabilir, bu da olabilir.
Ha. <laughs> Sertaç sen kalk bakayım. Hadi işe git sen.
Ben turlayayım abi.
Ha.
Ben
Selin, bunlar nasıl gizemli konuşmalar böyle ya? <laughs> Affettin mi sen beni Selin? Gerçi bir hatamız yoktu ama.
Affetmek büyüklüktendir Volkan. Ne dersin?
Alo. Seçil, ne haber? Tahmin ettiğim şeyler mi oluyor? E, e sen bana hiç yapmazdın böyle şeyler canım ya. Anlat bakayım. Yok yok, bu böyle olmayacak. Gel ben seni bir yemeğe çıkarayım. Yemekte konuşalım. Şöyle eski günlerin hatırına. Tamam öptüm canım. Tamam bebeğim, bay bay.
Abi zamanında Tansu Çiller'i mayoyla güneşlenirken çeken arkadaşı tanımak isterdim ha. Pirimiz bizim o.
Ya Sertaç bırak şimdi ya. Aa oğlum inceden şu moda dergilerine girmemiz lazım. Her öyle çektiğimiz haber olay olmuyor ki. Şöyle kim şık kim rüküş falan haberlerini gazlayacağımız bir dergi lazım bize.
Avrupa yakası olmaz mı abi? Aslı ablayla konuşsan.
Olmaz abi. Aman abi Aslı duymasın. Vallahi hemen yetiştirir babama ya. Onun bilmemesi lazım. Ama Selin'den rica edebiliriz gibi geldi bana ya. <laughs> Gerçi onunla da barışmadık tam olarak ama.
Abi saat yarım olmuş. Öğle yemeğe kürsü düşmeye başlar yakında. Hadi abi.
Doğru söylüyorsun. Bana bak, Abdi İpekçi benim, ara sokaklar seni, tamam mı?
Hazır mı abi?
Hadi yürü.
Merhaba. Gazete verir misin?
Ulan uzun şimdi elime düştün lan sen. Ulan sen benim evde nasıl striptiz yaparsın şimdi göreceksin günün lan.
Ya Cem, seni hiç üzmek istemem ama dayanamıyorum artık.
Biraz daha sabret sevgilim ya. Her şey düzelecek.
İbret belgesi olacak bunlar, ibret.
Bak ne olur çaktırma ve şu çekimi yap, tamam mı?
Vallahi sırf sen istiyorsun diye yapacağım Cem. Yani hiç profesyonel değiller. Bu yüzden bir sürü iş kaybettim ya.
Biliyorum canım ya, biliyorum. Bak sen bu işi benim için yap. Sonra ben de senin için başka şeyler yaparım.
Ne?
<laughs> Mesela Selim amcayla konuşurum. Sevgilin artık işkence yapmaktan vazgeçer.
Ay vallahi Cem ya, çocuk resmen korkuyor annemlerden. Bir kuzen olarak araya girsen diyorum.
O işler o kadar kolay değil güzelim. O dert herkeste var. Bu arada annen nasıl?
Ya iyi işte, safra kesesi ameliyatı oldu, iyi şimdi.
Geçmiş olsun bebeğim ya. Çok selam söyle benim için. Bu arada Selim amcayı da öp.
Bağış üstüne. E biz de kuzenimiz için apar topar bir çekim yapalım bari bu akşam.
E lütfen yani. Ya bir şey söyleyeceğim sana. Benim torpilim olduğunu söylemesen. Ya orada arkadaşların kalbi kırılır.
Hmm.
Ya derginin yönetiminde şimdi önemli bir arkadaşımız var da.
Ee, anlayalım kuzen.
Hale bak ya, bacak kadar kız benden hesap soruyor. Hadi hadi öpüyorum.
İyi hadi görüşürüz. Annenlere çok selam söyle.
Canım.
Hadi bay bay canım.
Bay bay bebeğim.
Vay be anne, bunlar Sex and the City'den falan çok daha açık sözlü yazılar olmuş. Baksana, erkekler birer lollipopsa siz de şekerci dükkanında küçük birer kızsınız. Vay be.
E ne var? Zamana uyduk işte.
Zehirledin annemi de, zehirledin, kendine benzettin.
Ha bir de bunu üstelik nişanlımın annesiyle geçinemiyorum ne yapayım sorusunun cevabı olarak yazmışsın. Güzel, enteresan yani.
Niye? Olmaz mı?
Yok ben çok sevdim.
Ha.
Ben bayıldım vallahi, ben okurum bunu. Bence senin geleceğin çok parlak anne.
Ay inşallah, inşallah. Ay çok sevindim. Çay içer misin Caniko?
Vallahi bir tane daha içerim mi annem?
Heh. Bakın bu ev kadını olarak geçirdiğim son gündür. Haberiniz olsun, kıymetimi bilin.
Ha anne, ya e, unutmadan söyleyeyim, ben bu akşam yokum biliyorsunuz. Benim bu editörlük e, toplantım ve onun kutlamasıyla ilgili aktivitelerimiz olacak. Daha önce söylemiştim.
Aslı, bak bakalım neler varmış gazetede.
Aman işte ne olacak, her zamanki palavra, bir şey yok.
Ya dedikodu medikodu yok mu? Sen seversin o işleri.
Ne seveceğim işte, hep aynı insanlar. Her gün buralarda görüyoruz zaten bunları. Bunlar bütün gün Nişantaşı'nda her dakika.
Değişik bir şeyler vardır mutlaka ya.
Bir dakika, bu Çağla Şikel değil ki ya. Ha, inanmıyorum, kıza Çağla Şikel yazmışlar. Ne salaklık. Bu da kızın babası ya. İnanılmaz, insaf, ne ayıp şey ya.
Daha başka çevir bakalım, başka haberler var mı ya?
Ne işte hep aynı insanlar sosyal...
Aa, bu sizin genel müdür Cem miydi? O değil mi ya Aslı? Vallahi o ya. Aa, yanındaki de bu ünlü manken Seçil değil mi? Hani geçen magazinde seyretmiştik. Ulan çapkın adammış be. Senin aranda bir şey yoktu değil mi onunla?
Hayır.
Vay be. El alem neler yiyor ya. Biz de bunu yiyelim. Görüyor musun? Hiç belli etmiyor herif be.
Bir erkek size kendini affettirmeye çalışıyorsa zaten avucunuzun içinde demektir. Vay be. Oynayın onunla aynı küçük bir kızın oyuncak bebeğiyle oynadığı gibi. Ama sonunda affedin ki oyuncağınız kırılmasın. Ay, Volkan'ı affet mi demek istiyor? Ay inanmıyorum ya. Tapıyorum bu kadına ya. Kim bu ya? Ay günaydın. Kızım, İffet teyze niye olmasın? İffet abla diye biri var burada ya. Olayı aşmış falan yani.
Cem nerede Selin?
Bilmiyorum. Yalnız gazetelere bakılırsa şu seçil midir nedir? Dostluğu bayağı ilerletmişler. Planın ne?
Şöyle düşünüyorum. Önce vurmak, sonra dilimlemek, sonra buzluğa atıp biraz bekletmek, sonra öldürmek falan bilemiyorum ama tam projelendiremedim. Yani biraz kafam karışık. Sakinleştikten sonra düşüneceğim.
Hmm, Aslı, bence oyna onunla. Aynı küçük bir kızın oyuncak bebeğiyle oynadığı gibi oyna. Ama sonunda affet ki oyuncağın kırılmasın falan yani.
Merhaba. Ne haber? Akşam çıkıyoruz değil mi?
Tabii, tabii. Çıkmaz mıyız?
Ben çıkayım. Sohbete devam edin. Siz baş başa konuşun. Bye.
Hayır, ne olduğunu anlasam kendimi savunacağım ama ne olduğunu anlamıyorum bile.
Aa, anlamazsın tabii. Sen böyle saf, masum, temiz, suçsuz, günahsız bir insansın. Nereden anlayacaksın?
Evet öyleyim. Ne yaptığımı bilsem, bir bilsem.
Allah Allah! Senden başka bütün Türkiye biliyor ne yaptığını ama sen bilmiyorsun. Çok ilginç.
Aa, ben anladım abi, ben anladım. Sen bu akşamla ilgili yine ailenden izin alamadın. Bana burada bir takım numaralar çekiyorsun.
Yo, ben izin aldım. Ben izin aldım. Ben bu akşam çıkacağım. Ama senle değil, başkalarıyla.
Harika. Ben bir buçuk aydır burada seninle çıkmayı bekliyorum. Ve sen kalkmış bana seninle çıkmayacağım diyorsun. Çok güzelmiş, şahane.
E sen bulursun herhalde yapacak bir şey başkalarıyla diye düşünüyorum ben, ha?
Hiç şüphen olmasın.
Yok şüphem zaten.
Güzel, fena değil. Ya öyle Nişantaşı şıklığı falan bir sayfa bir şey çıkar. Yalnız bu adamlar fatura versin. E, Fatoş fatura ister Selin.
Tamam, söylerim.
Ay, kimdi bu adamlar?
Ay, canım yani şu anda bütün bu paparazzilik işlerini yapan tipler. Ha, senin tanıdığın birileri değil falan yani. Kızım, Cem'i de onlar yakalamış zaten.
Elleri dert görmesin o zaman yani. Gerçekleri öğrendik bunların sayelerinde. Cem'i de tanıdık.
Çocuklar, <laughs> Seçil'le yaptığımız çekimin sonuçları geldi. Yani muhteşem olmuş. E tabii yani kız çok iyi bir fotomodel. Of süper de bir vücut var yani. <laughs> Buyurun.
Ay, çok iyi, çok sevindim.
Aslı, senin hiç keyfin yok. Neyin var?
Yok bir şey Yaprak.
Şey, <laughs> biz bu akşam Volkan'la yemeğe çıkıyoruz. Benimle konuşacakları varmış. <laughs>
Çok iyi, iyi.
Merhaba.
Aa Seçil hoş geldin.
Hoş bulduk. Uğrayıp bir resimlere bakayım dedim.
İyi yaptın, iyi yaptın. Aslı bak Seçil.
Hmm, anladım onu, evet. <laughs> Seçil, resimlere bakmaya gelmiş olan Seçil.
<laughs> Evet.
Hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
<laughs> Ee, ne haber? Ee, mankenliğe vakit kalıyor mu?
Ee, tabii. Neden?
Hiç yani böyle gezme, tozma falan derken, ha?
Yo, ben çok fazla gezip tozmuyorum aslında. Yani paparaziler her yerde buldukları yerde çekiyorlar.
Çok kötü çekmesinler istiyorsun. O zaman yasak aşk mı var, ha?
Ee, yo, yasak değil ki. Neden <laughs> yasak olsun?
Doğru, sen de haklısın. Gayet kanuni diyorsun değil mi? Kanuni olmayan bir yanı yok. Sen de haklısın.
Evet.
Aslı, iyi misin?
Sen karışma Yaprak şimdi, karışma.
Ee, Cem buralarda mı?
Ah! Bravo, bravo. Ben deminden beri bekliyorum ne zaman acaba Cem'i soracak diye. Tahmin ettiğim gibi çıktı. En azından dürüst bir insan, değil mi? Şok, Cem nerede? Cem nerede?
Ah Seçil, ne haber ya?
Ay hoş geldin.
Nasılsın bakalım?
İyiyim, iyiyim.
Bravo. Bravo. Ben bu kadarına saygı duyarım artık. Yapacaksan tabii böyle ulu orta yapacaksın. Cem üç kağıt sevmez Yaprak. Gerçekten. Ne kadar sürdü Cem? Bir buçuk ay falan mı?
Ne diyorsun Aslı sen ya?
Doğru, sen de diyeceksin ki zaten ilişki miydi? Doğru dürüst ilişki mi vardı ortada? Bir gece adam gibi çıkamadık. Artık Seçil'le bol bol çıkarsınız bundan sonra.
Ha, ne?
Aslıcığım, sen neden bahsediyorsun canım?
Neden bahsediyorum?
Şundan bahsediyorum. Bu utanç belgesinden bahsediyorum. Hay madem yaptınız yakalanmayın kardeşim. Ayıp denen bir şey var ya.
Abi bu ne ya?
O gün yemekten çıkarken sokakta çekmişler.
Ne ruh hastaları var kardeşim ya.
Ha değil mi? Suçlu basın. Hep bu basın, hep bu basın. Sizin yaptığınız hiçbir şey yok. Alçak medya, değil mi?
Yok tabii. Seçil'i bizimle çekim yapmaya ikna ediyordum.
Ay çok özür dilerim, anladım. Eminim çok ikna edici yöntemlerim vardı Cem ki ben o yöntemleri çok iyi bilirim.
Aslı sen ne diyorsun ya?
Ya kuzen bu adamlara dava mı açsak ne yapsak artık insan akrabasıyla da yemeğe çıkamayacak mı ya?
Seçil, kuzenim. Torpilli gibi görünmesin diye söylemedik.
Kahve içer miyiz? Kahve gideyim alayım. İçeriz. Bu mu?
Bu.
Bol şans.
Sağ ol.
<laughs>
Gel bari bir çay içelim şurada.
Kahveler geldi. Buyurun. O zaman ben e, kuzenleri değil mi? <laughs> Yalnız bırakayım. Siz şey yapın, aranızda sohbet edin. Cem, e, başka bir şey ister misin?
Mersi canım.
Oldu o zaman. Hadi görüşmek üzere. Kapıyı kapatayım.
Ben Cem yerinde olsam on beş gün konuşmam seninle.
Tamam Yaprak.
Merhaba, merhaba. E, Aslı'cığım bu faturayı e, bir magazin ekibi var ya, hani Cem'le o kızın fotoğraflarını çeken, bize de fotoğraf satan, onlar gönderdi.
İyi. Onlar da ayrı salak ya. Sormadan etmeden ayıp bir şey yani. Sütçüoğlu muhallebicisi diyor. Bu bizim dükkan.
Ee, yok, e, bunların ikisi de ünlü insanlar değiller. Ee, ama e, yani ha, bir tanesi Avrupa Yakası'nın moda editörü sayılır mı acaba? Anladım. Yok, ben zaten uygun bir ücret karşılığı e, fotoğrafı yayınlayın diyorum. Tabii, yani gençler mutluluklarını belgelemek istemişler o açıdan. Aa tamam, o fiyat gayet uygun. O zaman şöyle yapalım, ben bu akşam e, çekiyorum fotoğrafı, size hemen yolluyorum. Tamam, çok teşekkür ederim ilginize, mersi, sağ olun. Beğenerek e, takip ediyoruz Yıldız Gazetesi'ni ailecek. Mersi, iyi akşamlar. Anneciğim, e, şimdi e, ben hani dün akşam bir yere gidecektim, gitmedim ya, iptal oldu ya.
Hı.
Şimdi o bu akşama alındı, yani ben bu gece bir iki saat yokum, dışarıda bir e, işim var.
İyi iyi. Benim de işim var zaten. Ay bu ara çok yoğun Aslı. Vallahi zam istemeyi düşünüyorum.
Vallahi hakkındır. Yani çok popüler oldu köşe, bilmiyorum.
Ah canım benim, sen de beni o kadar güzel yönlendirdin ki çok teşekkür ederim. Bana bak, sana bir şey söyleyeceğim. Bu böyle gece çıkıvermeler, edivermeler baban geldikten sonra bitecek ona göre.
Tamam anne.
Ha. Hadi ben şimdi okurlarımla buluşayım bakayım. Neler yazmışlar bakalım.
Ee, tabii Yaprak gelecek deyince çocuklar alışkanlıktan böyle duygusal bir tema hazırlamışlar.
E şey, <laughs> kolay değil tabii. Alışkanlıklar zor terk ediliyor.
Doğru söylüyorsun vallahi Yaprak. <clears throat> Yaprakçığım, e, biliyorsun biz seninle böyle biraz kavga dövüş konuşamadan pat diye ayrıldık. Ben bu gece diyorum yani bu yemek vesilesiyle bazı konulara açıklık getirelim, e, dostça bitirelim.
Şey yok, ben zaten hani ısrar etmiyorum tekrar olsun diye. De yani hani ama hiç olmayacak diye de bir şey yok yani.
Doğru söylüyorsun Yaprakçığım. E, her şeyden önce e, biz seninle e, dostuz. Ben seni insan olarak da e, çok seviyorum. Bir yaşanmışlık var değil mi Yaprakçığım? Bir kalemde böyle silip atamayız. Bazı şeyleri konuşarak halledebiliriz diyorum.
<laughs> Tabii. Yani sevgi olunca düşmanlık olmaz.
Olmaz, olmaz. Neler yaşadık be?
<laughs>
Senin yüzünden işimden oldum. Ukala. Yok efendim eski modaymış. Yok efendim dizideki gibi olması lazımmış. Adamlar kıyameti kopardı. Aileler isyan etmiş bu nedir böyle diye.
Aman onlara ne oluyor Allah aşkına? Ne var?
Kızım, adam bana dedi ki, yaşınızdan da mı utanmadınız İffet Hanım dedi. Ay ben bunu duyacağıma yerin dibine girseydim daha iyiydi. Rezil oldum, rezil. Biz Güzin abla gibi birini istiyoruz, öyle nasihat veren dedi. Oysa siz kadınları azdırdınız dedi.
Ay ben de bunu anlamıyorum. Manyaklar bunlar. Bence son derece gayet güzel yazıyordun anne ya.
Sus şekerim sus. Beni daha fazla sinirlendirme. Kovuldum işte. İşimden oldum. Kariyerim bitti. Bu kadar.
Ee anneciğim sen Aslı'nın ipiyle kuyuya inersen böyle olur işte.
Bir daha mı? Tövbe! Asla! Bana bakın. Bu hadiseden hiçbir şekilde babanızın haberi olmayacak. Tamam mı? Tamam deyin!
Tamam.
Tamam anne ya. Aa.
Ne haber Volkan?
İyi iyi sen kendi işine bak, delirtmişsin kadını.
Git kapıya bak.
Aa Selin'cim. <laughs> Ne haber Selin? Canım benim.
Dur dur.
Kahvaltı etmeye mi geldin?
Ya kahvaltı etmeye geldim. Dedim ki şöyle Volkancığımla karşılıklı güzel bir kahvaltı edelim dedim.
Ee, neyi yaptın ya Selin? İyi iyi.
Volkancığım, sen cumartesi gecesi neredeydin canım?
Ee, cumartesi bizim iş vardı işte, muhallebicide yoğunduk, çalıştık. Niye ki?
Ya ama dikkat et kendine. Allah muhafaza yıpratırsın kendini. Hayır ben söyleyeyim de. Ya.
İyi sağ ol, dikkat ederim iyi.
Et et. Aa, bak elimde ne var? Günün dedikoduları. Ya.
Ya ilginç bir şeyler var mı böyle yeni?
Hmm. Ya tabii çok ilginç bir şey var. Bak diyor ki aşk tazelediler.
Kimmiş onlar?
Kimmiş onlar? Yaprakla sen el ele.
Aa, bakayım şuna. Olamaz ya. Kim çekmiş bunu?
Seni terbiyesiz, seni ahlaksızın önde gideni. Allah'ım ya Rabbim. Allah bu ülkenin paparazilerinden razı olsun. Hayır dostumu düşmanımı tanıyorum sayelerinde. Mumları yakmış, el ele tutuşmuş. Maşallah. Aferin.
Vallahi Selin öyle değil. Biz arkadaş olarak sadece yani böyle bir yemek yiyelim dedik. Dostane yana.
Kes, kes, kes. Anlatma bana. Ben sana bu gazeteyi yedirmesini de bilirdim. Bak zamanında Kubilay'a yedirmişliğim var. Yedirdim, yutturdum. Yemin ediyorum yaptım. Ama ona değer, sana değmez. Şimdi al bunu, al bunu. Bunu çerçevelet o bitkisel hayatla ki ona da yazık Allah'ın zavallısı. Böyle kasanızın arkasına atarsınız.
Kim çekmiş lan bunu? Hem dayak yedim hem fırça yedim ya.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası.